Arkadaşlar, babaanne ve torunu mutfağına hoş geldiniz. Bugün biz kremalı çikolatalı pasta yapacağız arkadaşlar. Ben bunun için 4 yumurtam var. Bir su bardağı şekerim var. Bunu köpüklenene kadar karıştıracağım arkadaşlar. Arkadaşlar kıvamına köpüklendi geldi. Tepeleme bir su bardağı un koyuyorum arkadaşlar. Tepeleme 3 yemek kaşığı kakao, bir kabartma tozu, bir pakette şeker vanilyası. Bunu da karıştırıyorum arkadaşlar. Ağır ağır. Arkadaşlar kekimizi yaptık. Şimdi kalıbımıza boşaltacağız arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi kek kalıbıma döküyorum bunu. Borcama. Tepsimin altına ben yağlı kağıt serdim. Tepsime borcama döktüm. Şimdi 175 derece önceden ısıtılmış fırınıma gönderiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi kremasını yapıyoruz. 1 litrelik 5 bardak sütü koyduk. 2 tane yumurtamız vardı, onu koyduk. 3 yemek kaşığı nişastamız vardı, onu koyduk. 3 yemek kaşığı unumuz vardı, onu da bıraktık arkadaşlar. 1,5 su bardağı şekerimiz var, onu da bıraktık. Karıştırıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar kıvamı oldu. Şimdi yağsını, 100 gramlık yağsını, bir pakette şeker vanilyasını koyuyorum. Mikserde arkadaşlar kremimizi yaptım. Kıvamı oldu. Görüyorsunuz. Güzel bir krem oldu. Şimdi borcama dökeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, muhallebimi borcama döktüm. Şimdi üstünde streçledim. Kabuk bağlamasın diye. Şimdi buzdolabına koyacağım arkadaşlar. Soğumasını bekleyeceğim. Arkadaşlar ben 175 derecede ısıtıldığım fırından pişti. Kekimi çıkarttım. Yağlı kağıdı da altından çıkarttım arkadaşlar. Sıcakken keserken zorlanmayak diye kekimiz hazır şimdi. Muhallebesi soğuyunca da onu dökeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar pastam düzgün olması için biraz üzerinden pastanın şeyini yamıktı, onu kestim. Birazını aldım. Şimdi arkadaşlar sütümü bir bardak sütümü kaşığımla böyle ıslatıyorum. 1,5 bardak dökeceğim arkadaşlar. Krememi poşetiyorum bir kaseme. 2 tane kremem var.
Arkadaşlar kremamı boşalttım kaseme. Koyulana kadar karıştıracağım arkadaşlar. Kıvamına gelene kadar. Bir saat dinlendi. Şimdi dörde bölüp kremanın içine atacağım arkadaşlar. Arkadaşlar kremamı, pudingi kremamın içine koyuyorum. Arkadaşlar kremamla muhallebimi birbirine karıştırdım. Kıvamı gelene kadar karıştıracağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben kremamı dar geldi kap, geniş bir kaba aldım. Daha rahat yapmak için. Kremem kıvamına geldi. Görüyorsun, çok güzel bir krem oldu. Şimdi birazdan kekin üstüne dökeceğiz arkadaşlar yaptığımız. Arkadaşlar kalan kekimi de üstüne döktüm. Ebrulu gibi oldu. Böyle ister yapın ister de kendiniz arzunuz bilir. Biz böyle yaptık arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi ganaj için yapıyorum. 2 paket pudingi boşalt, işte krememi. 2 paket krememi boşaltıyorum arkadaşlar. 100 gramlık sütlü çikolata, 100 gramlık da bitter çikolatası arkadaşlar. Ocağımın altını yakıyorum. Kısık ayarda karıştırıyorum arkadaşlar. Çikolatalarım eriyene kadar karıştırıyorum. Kremem pişmeyecek arkadaşlar. Ben galajını döktüm. Buzdolabına sürdük, dinlendirdik bir saat. Şimdi kesimine geçeceğim arkadaşlar. Çok güzel bir pasta oldu arkadaşlar. İnşallah beğenmişsinizdir. Başka videolarda görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Arkadaşlar, babaanne ve torunu mutfağına hoş geldiniz. Bugün biz kremalı çikolatalı pasta yapacağız arkadaşlar. Ben bunun için 4 yumurtam var. Bir su bardağı şekerim var. Bunu köpüklenene kadar karıştıracağım arkadaşlar. Arkadaşlar kıvamına köpüklendi geldi. Tepeleme bir su bardağı un koyuyorum arkadaşlar. Tepeleme 3 yemek kaşığı kakao. Bir kabartma tozu. Bir pakette şeker vanilyası. Bunu da karıştırıyorum arkadaşlar. Ağır ağır. Arkadaşlar kekimizi yaptık. Şimdi kalıbımıza boşaltacağız arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi kek kalıbıma döküyorum bunu. Borcana.
Tepsimin altına ben yağlı kağıt serdim. Tepsime borcamıma döktüm. Şimdi 175 derece önceden ısıtılmış fırınıma gönderiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi kremasını yapıyoruz. 1 litrelik 5 bardak sütü koyduk. 2 tane yumurtamız vardı, onu koyduk. 3 yemek kaşığı nişastamız vardı, onu koyduk. 3 yemek kaşığı unumuz vardı, onu da bıraktık arkadaşlar. 1,5 su bardağı şekerimiz var, onu da bıraktık. Karıştırıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar kıvamı oldu. Şimdi yağsını, 100 gramlık yağsını, bir pakette şeker vanilyasını koyuyorum. Mikserde arkadaşlar kremimizi yaptım. Kıvamı oldu. Görüyorsunuz. Güzel bir krem oldu. Şimdi borcama dökeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, muhallebimi borcama döktüm. Şimdi üstünde streçledim. Kabuk bağlamasın diye. Şimdi buzdolabına koyacağım arkadaşlar. Soğumasını bekleyeceğim. Arkadaşlar ben 175 derecede ısıtıldığım fırından pişti. Kekimi çıkarttım. Yağlı kağıdı da altından çıkarttım arkadaşlar. Sıcakken keserken zorlanmayak diye kekimiz hazır şimdi. Muhallebesi soğuyunca da onu dökeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar pastam düzgün olması için biraz üzerinden pastanın şeyini yamıktı, onu kestim. Birazını aldım. Şimdi arkadaşlar sütümü bir bardak sütümü kaşığımla böyle ıslatıyorum. 1,5 bardak dökeceğim arkadaşlar. Krememi poşetiyorum bir kaseme. 2 tane kremem var. Arkadaşlar krememi boşalttım kaseme. Koyulana kadar karıştıracağım arkadaşlar. Kıvamına gelene kadar. Bir saat dinlendi. Şimdi dörde bölüp kremenin içine atacağım arkadaşlar. Arkadaşlar krememi, pudingi kremamın içine koyuyorum. Arkadaşlar krememle muhallebimi birbirine karıştırdım. Kıvamı gelene kadar karıştıracağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben krememi dar geldi kap, geniş bir kaba aldım. Daha rahat yapmak için. Kremem kıvamına geldi. Görüyorsun, çok güzel bir krem oldu.
Şimdi birazdan kekin üstüne dökeceğiz arkadaşlar yaptığımız. Arkadaşlar, krememizi pastanın üstüne döküyoruz. Biraz yarısını dökeceğim arkadaşlar. Hepsini değil. Arkadaşlar, kalan kekimi de üstüne döktüm. Ebrolu gibi oldu. Böyle ister yapın ister de kendiniz arzunuz bilir. Biz böyle yaptık arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi ganaj için yapıyorum. İki paket krememi boşaltıyorum arkadaşlar. 100 gramlık sütlü çikolata, 100 gramlık da bitter çikolatası arkadaşlar. Ocağımın altını yakıyorum. Kısık ayarda karıştırıyorum arkadaşlar. Çikolatalarım eriyene kadar karıştırıyorum. Kremem pişmeyecek arkadaşlar. Ben galajını döktüm. Buzdolabına sürdük, dinlendirdik bir saat. Şimdi kesimine geçeceğim arkadaşlar.
1, 2, 3 başla.
Evet arkadaşlar, çok güzel bir pasta oldu. Arkadaşlar, İnşallah beğenmişsinizdir. Yapmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Arkadaşlar, inşallah beğenmişsinizdir. Başka videolarda görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.